Yanımda L'Oreal Lüks Türkiye Genel Müdürü sevgili Ufuk Batur var.
Biz kendimizi aslında güzellik şirketi olarak değil, tekno güzellik şirketi olarak konumluyoruz. Neden biz bu eşsiz e, deneyimi Türk kadınlarıyla buluşturmayalım dedik. Burası bir merkez. Burada kullanılan e, bütün bu teknolojik devrimler tüm Türkiye'ye yayılacak.
Yayılıyor. Ücretsiz olduğu için, lüksü de demokratikleştirdiği için daha da bir kıymetli.
Aynen. Aynen. Doğu bölgesinden Karadeniz'e, Ege bölgesine, Antalya bölgesine e, tüm satış noktalarımızda belirli aktivasyonlarla birlikte kadınların şımartılmasını sağlıyoruz. Lancome'un global olarak bir programı var, Write Your Future adı altında. Tamamen kadın eğitimi ve istihdamı üzerine. Eylül ayı gibi başlayacaktık ama maalesef bu üzücü deprem felaketinden sonra bunu öne aldık.
Hı hı.
Üç tane markamızda mesela depreme destek projesi başlatıyoruz biz L'Oreal Lux'te.
Merhabalar, Şelale Kadak ile Ses Getiren Projelere hoş geldiniz. Bugün yanımda L'Oreal Lüks Türkiye Genel Müdürü sevgili Ufuk Batur var. Müthiş bir deneyim merkezindeyiz. Akaretler'de. Artık yani bir mağazaya girdiğinde deneyim yaşamak. Deneyim yaşayacaksan bir mağazaya gireceksin. Bu böyle öne çıktı. Yoksa herkes online e, istediği şeye kavuşabiliyor. Fakat deneyim yaşatmak çok önemli. E, biliyorum ki e, Lancome da bu konuda çok hassas. Aslında sizin içinde bulunduğunuz bütün grup ve seksen yedi yıllık bir e, markadan söz ediyoruz.
Hı hı.
E, bir anlatır mısınız nedir bu deneyim hassasiyeti?
Lancome markası seksen yedi yıllık bir güzellik markası. Ee, tamamen kadın güzelliğini amaç edinmiş bir marka varoluş amacıyla. Ama Lancome için e, güzellik tasviri e, çok daha büyük, çok daha derin ve anlamlı. E, kadın mutluluğuyla e, çözümlüyor kadın güzelliğini. Aslında mutluluğun güzelliğin başlangıç noktası, başlangıç hissi olduğunu, dış güzellikten daha önemli olduğunu söylüyor. İşte bu mutluluk e, arayışı e, manasıyla birlikte biz kadınlara bunu nasıl verebiliyoruz? Tabii ki ürünlerimizle. E, birçok kişi Lancome'u ürünleriyle tanıyor, yüksek performanslı ürünleri. Ama artık son dönemlerde işte dünyanın bu geldiği hali, pandemi, olağanüstü felaketler, yaşadığımız her mutlu deneyim bizim için önemli diyor aslında marka.
Biz de oradan yola çıktık ve burada, e, neden biz bu eşsiz, e, deneyimi Türk kadınlarıyla buluşturmayalım dedik. Çünkü dünyanın birçok yerinde olabiliyor böyle projeler.
Ben evet, e, mesela Şanzelize'de, e, Paris'te bunu çok güzel bir şekilde deneyimledim diye anlatmıştınız daha önce.
Aynen. Aynen. Hı hı.
E, o mağaza tamamen yenilendi ve deneyim içine girdi herhalde, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle. Orada da aynen, e, burada olduğu gibi birçok, e, tekno güzellik adını verdiğimiz, e, teknolojide güzelliği konuştuğumuz, e, çeşitli cihazlarımız var, ürünlerimiz var, e, ve üst katında bir enstitümüz var. Aslında bu fikir de oradan çıktı. Aralık ayında ekip arkadaşlarımla birlikte biz orayı ziyaret ettik ve dedik ki, e, neden Türkiye'de de biz, e, bu deneyimi kısa süreliğine de olsa buluşturmayalım.
Olsa yaşa. Bu enstitü diyorsunuz buna ve aslında Türkiye'ye de bu enstitüyü taşıdınız.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi e, bu mutluluk gerçekten çok önemli.
Evet.
Hepimizin e, mutlu olmaya ihtiyacı var. Türkiye'de biraz daha zorlanıyoruz.
Hı hı.
Yani coğrafi olarak bulunduğumuz e, şartlarda büyük bir deprem felaketi yaşadık. Özellikle o bölgelerde mesela kadınlar e, en dezavantajlı gruplar oldu. Ama gerçekten böyle bir kendini iyi hissetme, bütün her şey yaşanıyorken çok önemli hale geliyor. Siz mesela bu iyi kendini iyi hissetme, kadının kendini mutlu hissetme hissiyatını bütün Türkiye'ye taşıyabiliyor musunuz? Ya da bununla ilgili çalışmalar yapabiliyor musunuz?
Hı hı. Kesinlikle. Aslında biz her gün sabah uyanıp işe bu yüzden gidiyoruz. Bizim de, e, işimizin, markalarımızın sorumlu, anlamlı markalar olması, e, aslında bizi, bize büyük bir motivasyon, e, sağlıyor. Biz bunu nasıl yapıyoruz? E, dediğim gibi evet, şu an İstanbul'dayız. E, İstanbul'da bu merkez var ama burada deyim, deneyimleyeceğiniz birçok farklılık, işte teknolojik, e, cihazlarımız var diyoruz. beş dakikada cilt analizi yapıyor mesela bu, e, cihazlar. Çok ileri düzey bir teknoloji. Bunları Türkiye'de turneye çıkartıyoruz. E, işte masaj aletlerimiz var.
Ah, çok güzel.
Bütün, e, iş, Doğu bölgesinden Karadeniz'e, Ege bölgesine, Antalya bölgesine, e, tüm satış noktalarımızda belirli aktivasyonlarla birlikte kadınların şımartılmasını sağlıyoruz ve bunların hepsini ücretsiz yapıyoruz bu servislerin.
Bütün bunları her yerde ücretsiz herkese, bütün kadınlara nasıl duyuruyorsunuz?
Kesinlikle. Bütün kadınlara.
Sosyal medya.
E, sosyal medyada duyuruyoruz takvimlerimizi. Partner, e, bayilerimiz var. Onların satış noktasındayız. Onların sosyal medyalarında duyuruyoruz. Veya örnek veriyorum bir Lancome standına, e, müşterimizin kaydı varsa oradaki güzellik uzmanlarımız, e, müşterilerini arayıp haber veriyorlar. E, bu şekilde aslında bu Kişinin kendini iyi hissetme, birazcık da bunlar, e, kendini ufak da olsa bütün bu gündemi unutma, on beş dakikalığına, yarım saatliğine birazcık şımartmayı da hak ediyor kadınlarımız diyoruz.
Şımartmak. Bir de tabii bunu söyleyince e, lüksün demokratikleşmesi de çok önemli bir konu olarak karşımızda.
Hı hı.
E, buna bir faydası oluyor değil mi? Yani aslında e, birçoğu için de belki ulaşılmaz olabilir fakat ulaşılabilir hale getiriyorsunuz değil mi? E, bu, bu tür enstitüleri Anadolu'ya yayarak, Türkiye'nin dört bir yanına.
Kesinlikle, çünkü, e, şu andaki son dönemlerdeki en büyük trendin ulaşılabilir lüksün önemi oldu. Kişiler artık, e, kendilerine iyi hissettiren, fayda sağlayan özel şeyler arıyorlar. Kişiselleşmiş deneyimler arıyorlar. Burada bizim sunduğumuz tamamen kişiselleşmiş bir şey. E, bir kadın, e, satış noktasına bir kabinle servisini almaya gittiğinde tamamen ona yönelik bir servis alıyor ve orada kendini çok farklı hissediyor.
Tabii.
Bu demokratikleşme demek ama aynı zamanda biz bunu, e, online kanallarda da demokratikleştiriyoruz. Diyor işte küçük boy, e, ürünler sunuyoruz Türkiye'ye özel mesela. Evet, büyük boyunu alamıyorsa bile küçük boyuna ulaşsın ve o, o ürüne sahip olmak istiyorsa biz onu, e, onlara ulaştırabilelim.
E, ya bunu söyleyince pahalılıkla e, bir mücadele gibi geldi.
Hı hı.
Öyle mi? Küçük boyları yani
Evet, hı hı, tabii ki. Çünkü portfolyomuz bizim çok geniş ve, e, işte cilt bakım, parfüm, makyaj kategorilerinde. E, evet, ekonomik problemler çekiyoruz, hepimiz takip ediyoruz. Şimdi onların derinine inmeyelim ama biz bunlara hani bu mutluluğu bu kadınlara ulaştırmak için sabah kalkıyoruz diyoruz ya mesela, evet, küçük boy ürünler sunuyoruz ki, e, ve onları da çok avantajlı, e, bir şekilde sunuyoruz.
ki ulaşabilir olsunlar.
E, ki ulaşabilsinler. Onlar da yani bütün Lancome almak istiyorsa kadın online satış kanalından ona ulaşabilsin.
Peki o zaman şunu anlıyorum. Yani hani böyle e, lüks bir markadan bahsediyoruz ama demiyor ki paran varsa bana sahip olabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
E, herkese ulaşmanın da bir yolunu çok
Kesinlikle, kesinlikle. Ya böyle, e, avantajlı ürün gruplarıyla ya da işte bu deneyimlerle.
ya da böyle deneyim merkezleriyle değil mi?
Yani buraya geldiğinizde kimse size bir ücret talep etmiyor. Bütün her şeyi deneyimliyorsunuz.
Evet, evet.
Bir de çıkışta, e, size uygun işte küçük hediyelerle çıkıyorsunuz gibi. Yani biz, bizim için bu çok anlamlı, çok önemli bir nokta. E, böyle büyük markaların sorumlulukları da var. Sadece satış yapmak değil buradaki amaç.
Doğru. Lancome'un e, gerçekten şu anda da ekranda da güller.
Evet. Evet.
E, gül çok önemli ve gülün e, organik olması iki bin yirmi beş yılına kadar böyle bir planı mı var?
Kesinlikle.
Hepsi organik olacak diye e, kullanılan.
Şöyle, bu sürdürülebilirlik ajandamız, e, Lancome Varoluşu zaten e, bir e, şatodaki bahçesinde güller olan e, bir e, vizyoner bir kişiyle başlıyor.
Hı hı.
Armand Petitjean diye bir kişi ve doğuş hikayesinde gül var. E, ürünlerinin, parfüm ve cilt bakım ürünlerinin özellikle içerisinde çok fazla gül kullanılıyor. Bizim kültürümüzde de çok uyumlu. Hatta bir parfümümüzün e, içindeki güller e, Isparta'da e, yetiştiriliyor. Oradaki kadın kooperatifleri ile e, birlikte çalışılarak e, yetiştiriliyor.
Ne zamandan beri Isparta?
E, iki bin on yedi yılından beri Isparta'da yetiştirilen, Güney Fransa, Isparta, dünyanın birçok yerinde biz bu organik gül yetiştirmeye özen gösteriyoruz.
Ah, çok güzel.
Bizim şu an ürünlerin içinde kullandığımız güllerin yüzde doksan dokuzu organik.
Ha, iki bin yirmi beş hedefine aslında ha, olmuş bile aslında.
iki bin yirmi beşe kadar yapmak istediğimiz şu, e, ürün grubumuzun yüzde ellisini tekrardan doldurulabilir formatta yapmayı hedefliyoruz. E, işte karbondioksit izimizi yüzde seksen oranında azaltmayı hedefliyoruz gibi iki bin yirmi beş e, hedeflerimiz var. Ama gül konusunda çok hassasız, çok sürdürülebilir şekilde tarımsal yöntemlerle bu gülleri yetiştiriyoruz.
Peki e, Isparta'nın önemi daha da artabilir mi e, L'Oreal için, Lancome için? E, oradan alımlar çoğalıyor mu?
Yani tabii ki de e, şöyle, e, yani dünyanın her yerine dokunmaya çalışıyor Lancome.
Hı hı.
Hani sadece işte Türkiye'ye gideyim o, e, değil, bütün kıtalarda bu tip lokal oluşumları destekliyor ve desteklemeye de devam edecek.
Mutlaka alım mı? Çok güzel. Türkiye'de sürdürülebilirlik projenizin içerisinde neler var?
Hı hı. Kadın mutluluğu bizim için sadece e, bizden e, alışveriş yapanlar değil, bizim aslında bu topluma e, da bir e, sorumluluğumuz var. E, Lancome'un global olarak bir programı var, Write Your Future adı altında. Tamamen kadın eğitimi ve istihdamı üzerine. Biz bunu Türkiye'de şu an lokalize ediyoruz ve yeni başlayacağız.
Yeni mi başlıyorsunuz? Aa, çok güzel, hayırlı olsun.
Ee, aslında biraz Eylül ayı gibi başlayacaktık ama maalesef bu üzücü deprem felaketinden sonra bunu öne aldık.
Hı hı.
Çünkü e, o bölgenin e, buna çok ihtiyacı var. E, oradaki e, yirmi iki ve otuz beş yaş e, arasındaki kadınları bir dernekle e, birlikte, e, şu an o projelendirme aşamasında, o yüzden derneğin ismini veremiyorum ama e, onlara e, istihdam sağlayacak eğitim ve mentorluk programı e, şeklinde kurguladık bunu.
Yani. Ve daha çok deprem bölgesini hedeflediniz.
Aynen, aynen.
Daha çok
Bütün şehirlerden katılım olacak ama yoğunluğu deprem bölgesine veriyoruz.
yoğunluk deprem bölgesi. Kaç kadına ulaşmayı düşünüyorsunuz?
Bir yılla başlayacağız, sonra her sene yenileyerek devam edeceğiz.
Her sene devam ediyor.
Ee, şu anda rakamlar çıkmak üzere, işte yüz kadın e, gibi düşünüyoruz ama bu Hani e, öyle bir şey yapmayı hedefliyoruz ki buraya e, kaynak yaratıp her koldan hem uzun vadeli e, bu projeyi sürdürülebilir kılmak hem de kadın sayısını arttırmak.
Artırmak. Büyük e, mutsuzluklar yaşadığımızda, bu son yaşadığımız deprem gibi e, hemen satın alma alışkanlıklarımıza da bir etkisi oluyor.
Hı hı. Tabii ki orada hayat durdu. Ee, burada da e, yani İstanbul uzak bir yer, Ankara, bütün Türkiye'de yani psikolojik bir toplum psikolojisi bu.
Bütün Türkiye'de aslında bir durdu. Yani kimsenin alışveriş... Evet, evet.
Toplum psikolojisi günün sonunda moral aşağıda olduğu zaman sosyolojik olarak e, bu her şeyi etkiliyor.
Evet, evet. Evet.
Tabii ki iyi hissettirmek için alışveriş e, yapacak insanlar, biz de onlara en iyi deneyimi sunacağız ama bunu işte sorumlu olarak yapmaya çalışıyoruz. Ülkede olan işte bir üç tane markamızda mesela depreme destek projesi başlatıyoruz biz L'Oreal Lux'te. Mesela Kiehl's'da e, Koruncuk Vakfı ile birlikte bir projemiz var. E, deprem bölgesindeki çocukları desteklemek için. Armani'de bölgeye e, temiz suya e, erişim için e, bir proje başlatıyoruz gibi.
En önemli konular.
E, orada olan ekip arkadaşlarımızı desteklemeye devam ediyoruz.
Bu ülkenin insanları çok çalışkan, e, dayanıklı.
Evet, dayanıklı.
Gerçekten yöneticiler de çok böyle flexible, yani kriz değil mi?
Evet.
Öyle bir şey var yani e, gencinden yaşlısına bütün e, yöneticilerde böyle krizi çok iyi yönetme kabiliyeti gelişti. O yüzden de Avrupa falan çok istiyor tabii ki Türk yöneticileri.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben üç sene Fransa'da çalıştım, e, bu pozisyon öncesinde. Paris'te, genel merkezde. E, mesela bizim genel merkez Türklere hayran. Çünkü hem çevik, hem dayanıklı, hem pozitif, pozitif kalmayı, motive kalmayı bilen bir kültür.
Evet, müthiş.
Krizin içinde yetişince böyle e, oluyorsunuz. O birazcık işte hayatta kalma e, içgüdüsü.
Bütün her şey değil mi?
Felaketleri bile pozitiflikle aşabiliyoruz. Bu güzel bir şey.
Şimdi böyle bir deneyim merkezi e, burada kapılarını kapattıktan sonra e, böyle bir takvim mi belirlediniz bütün Türkiye'yi dolaşsın diye yıl içerisinde?
Bir, hı hı. E, on dokuz Nisan'da kapıları kapanıyor ama aşağıda e, sizin de deneyimlediğiniz veya deneyimleyeceğiniz e, mesela bir tekno güzellik e, odamız var. Bu, bu odanın içinde bir cilt analiz cihazı, e, bir fondöten renk bulucu cihaz, masaj e, ürün uygulama e, cihazlarımız var. O masalarla birlikte bunlar turneye çıkıyor.
Onlar. Bunlar böyle çok teknolojik dediniz ve de böyle e, o makineler bayağı bir pahalı makineler anladığım kadarıyla.
Evet.
Türkiye'de hepsinden birer tane mi var?
Biz kendimizi aslında güzellik şirketi olarak değil, tekno güzellik şirketi olarak konumluyoruz. Sadece ürünler değil, kozmetik ürünleri. otuz iki tane startup'la işbirliği halindeyiz.
Aa, çok güzel.
E, bu startup'larla birlikte e, yapay zeka uygulamalarıyla e, çok e, çağın ötesinde e, cihazlar e, var markalarımızda. E, bu cilt analiz cihazından bir tane vardı. Şimdi e, bir on beş gün içinde iki tane daha geliyor.
Ha, mücadele edip alıyorsunuz herhalde merkezden.
Aynen alıyoruz tabii. Ama bunlar çok önemli çünkü gidip bir, bir e, doktorların kliniklerinde e, olan e, aynı teknoloji gerçekten yani çok çağının ötesinde teknolojiler beş dakika içerisinde on üç cilt parametresini ölçüyor.
<laughs> Tabii.
üç cihazımız olacak ve tüm Türkiye'yi dolaşacak. Sene sonunda iki tane daha geliyor. Ee, bunun yanında işte fondöten renk bulucularımız var. Onlar belli satış noktalarımızda e, fix şekilde duruyorlar. Masaj aletlerimiz kabin servisi sunduğumuz satış noktalarında varlar. Dediğim gibi burası bir merkez. Burada kullanılan e, bütün bu teknolojik devrimler tüm Türkiye'ye yayılacak.
Yayılıyor. Ve de en önemlisi tüm Türkiye'yi aslında e, ücretsiz yayılıyor. Yani bunu deneyimlemek e, gerçekten ücretsiz olduğu için, e, lüksü de demokratikleştirdiği için daha da bir kıymetli.
Evet, aynen. Aynen. Aynen.
E, çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbet oldu. Çok mersi.
Ayaklarınıza sağlık kesinlikle. Sağ olun.
Şelale Kadak ile ses getiren projelerin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim.